Güzellikleri olmayan bir yerdi burası yani.
Her yer göçük içindeydi. Hiç ilgilenen yoktu.
Bakımsızdı zaten. İnsanlar bile geçmiyordu buradan.
Bursa Büyükşehir Belediyesi sahillere değer katan çalışmalarına Gemlik Kurşunlu sahilini de ekledi.
Bütün halk çok memnun. Bana göre Türkiye'nin en güzel kordonlarından biri oldu.
Buranın eski hali yürümesi daha zor oluyordu. Yeni hali akşam oturmak için çok güzel olmuş. Ben çok beğendim.
Yeşil alan düzenlemesi, yürüyüş yolları ve aydınlatma çalışmalarıyla Kurşunlu sahili ayrıcalıklı bir kordona dönüştü.
Eskiden karanlıktı burası. Sahilimiz çok güzel oldu. Yapanlara, emeği geçenlere sağ olsunlar, Allah razı olsun. Çocuklar güzel eğleniyorlar. Mutlular yani, herkes mutlu.
Eski hali çok kötüydü. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız buraya bir el attılar. Çok gelenler var, gidenler çok oluyor. İşimiz daha çok arttı yani.